Dostlarım iyi günler. Son günlerde klinikte gördüğüm neredeyse her hastayla ilk muhabbetimiz Covid hakkında oluyor. Onlara Covid geçirip geçirmediklerini söylüyorum. Onlar da bana soruyorlar, siz geçirdiniz mi diyorlar. Geçirmediğimi, aşılarımın hepsini olduğumu ama eninde sonunda hepimizin bu rahatsızlığı geçireceğini söylüyorum. Geçenlerde bir hastam ailesinde herkesin Covid hastalığına yakalandığını ancak kendisinin hijyen kurallarına çok iyi uyarak yakalanmadığını söyledi. Şikayetlerini dinledikten sonra muayene kısmına geçip üzerini çıkarmasını, kendisini muayene edeceğimi söyledim. Sonra paravanın arkasına geçtiğimde bir de ne göreyim, eline bir fısfıs almış, muayene masasına fıs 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 antiseptik sıkıyor. Ne yapıyorsunuz dedim. Doktor bey dedi, masanın örtüsünün dışında kalan, açıkta kalan yerleri dezenfekte ediyorum. Biliyorsunuz masada kağıt örtüler serili, onunla yetirmiyor, kenardaki boşlukları da dezenfekte ediyor. Son 2 yıldır aşırı titiz, elleri yıkamaktan ve antiseptik kullanmaktan yara olmuş birkaç hasta gördüm. Ancak masa kenarını temizleyeni ilk defa görüyordum. Bu kadar titiz hastaların çok sık görülmediğini biliyorum ama şurası bir gerçek ki bu Covid enfeksiyonundan sonra hepimizde bir aşırı hijyen, aşırı temizlik tutkusu başladı. Çantasında kolonya şişeleriyle, dezenfektanlarla gezen pek çok insan var. Kendi adıma Covid salgını çıktıktan sonra bir kez bile elime antiseptik sürmedim. Eskiden yaptığım temizlik rutininin fazla dışına çıkmadım. Yemeklerden önce ellerimi güzelce yıkıyorum ve mümkün olduğu kadar elimi ağzıma, gözüme, burnuma götürmemeye çalışıyorum. Dostlarım, cildinizde açık bir yara olmadıkça ve siz elinizi ağzınıza, burnunuza, gözlerinize, yani açık olan yerlerinize götürmediğiniz sürece elinizden vücudunuza kolay kolay bir mikrop, virüs bulaşmaz. Derimizin bizi virüslerden ve mikroplardan koruyan olağanüstü bir savunma mekanizması vardır. Bizi zararlı ultraviyole ışınlarından ve çeşitli kimyasallardan da koruyan derimizin en dış tabakasında bizi düşman bakterilerden koruyan faydalı bakteriler vardır. Ölmüş deri hücrelerimizle beslenen bu faydalı bakteriler bizi virüslere ve bakterilere karşı koruyan bir ilk savunma mekanizması görevi yaparlar. Diyelim mikrop veya virüsler ilk bakterileri geçerek içeriye girdiler. Örneğin elinize bir çivi battı veya düşüp dizinizi zedelediniz. İçeri giren mikrop veya virüsleri keratinosit adını verdiğimiz deri hücrelerimiz karşılar. Keratinositler mikrop öldürücü peptit adını verdiğimiz bir nevi antibiyotik salgılayarak içeri giren düşman bakterileri öldürürler. Hadi diyelim virüsler bu tabakayı da geçti. Bu sefer karşılarına ahtapota benzer kolları olan Langerhans hücreleri çıkar.
Bu olağanüstü hücreler kolları ile yukarıya doğru ilerleyerek hücrelerin arasına sızan mikropları yakalar. Bakın bu üç bariyeri geçen mikrop ve virüsler için aşağıda bir koruyucu halkamız daha var. T hücreleri adını verdiğimiz lenfosit ordusu hem virüslere saldırır hem de virüslerin içine gizlendiği hastalanmış hücreleri yakalar. Virüsün bir şekilde tüm bu savunma hatlarını yararak derimizden içeri girdiğini düşünelim. En altta tankıyla, topuyla, tüfeğiyle en güçlü savunma hattımız vardır. Dostlarım, dünyanın asıl ev sahipleri bakteriler ve virüslerdir. İnsanoğlu tarih sahnesine çıkmadan önce bu dünyada bakteriler ve virüsler var. Bu nedenledir ki bakterisiz ve virüssüz bir yaşam mümkün değildir. Saç telimizden kirpiğimize, ayak tırnağımıza, ağzımızdan kalın bağırsağımıza kadar tüm vücudumuz dost mikroplarla kaplıdır. Öyle birkaç bin mikroptan bahsetmiyorum. Cildimizde, ağzımızda, bağırsaklarımızda, tüm vücudumuzda yaklaşık 1,5 kilogram mikrop vardır. Mikrop ve bakteri deyince, virüs deyince hepimizin aklına zararlı, öldürücü, bizim sağlığımızı olumsuz etkileyen canlılar gelir. Oysa bakterilerin bir kısmı son derece faydalıdır. Bakın, B12 vitamini başta olmak üzere bazı vitaminleri bakteriler sayesinde vücudumuza alırız. Yani özetle bakterisiz bir yaşam mümkün değildir. Hal böyleyken biz ne yapıyoruz? Elimize geçen tüm silahlarla dost düşman ayırt etmeden vücudumuzdaki ve çevremizdeki tüm bakterileri öldürmeye çalışıyoruz. Deterjanlar günlük hayatımızın vazgeçilmezi haline geldi. Kullandığımız bütün bu antiseptiklerle, deterjanlarla, temizleyici kimyasallarla sadece vücudumuzdaki değil, dünyadaki, çevredeki, topraktaki tüm faydalı bakterileri, dost bakterileri de öldürüyoruz. Dostlarım, burada size cildimizde ne kadar muazzam bir koruyucu mekanizma olduğunu anlattım. Temizliği abartmayın. Günde 40 kez elinizi yıkarsanız, bütün bu antiseptiklerle, kolonyalarla temizlerseniz cildinizin üzerindeki bu koruyucu tabakayı ortadan kaldırırsınız. Kendi sağlığımız için ve çevremiz için temiz olalım, ancak temizliği sağlığımızı bozacak şekilde bir takıntı haline getirmeyelim.